Bak şimdi yine mutlu, hadi gidiyoruz ya.
Herifler havadayken çatışmaya başladı.
Bot ya bunlar hepsi galiba. Kanka yukarı oynasanız hemen yukarı oynayın. Hemen yukarı oynayın.
Geliyoruz. Ben tamam ya.
Hemen oynuyoruz tamam.
Kanka hemen yukarı oynayın. Çok bot var. Çabuk.
Hemen oynuyoruz, hemen oynuyoruz.
Oyna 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 hızlıca gel gel gel.
Buradan gelecek o.
Watch out! Watch out!
Şurada adam var.
Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Okey, oraya da oynarız şimdi.
Orada biri daha vardı kanka ya.
Ananı avradını.
Kanka ne oldu?
Aa baydım o sala. Tam şurada baydım.
Enemies ahead!
Gel.
Tamam kanka, bitirdim senin bayılttığını.
Allah aşkına nereye gidiyorsun bot?
Becer bitirelim onu.
beş saat.
Yukarı çıkıyor.
Kanka yukarısı var,
Watch out!
beş saat sola gidiyor.
yukarısı var, yukarısı var.
Furkan yukarı çıkıyor.
Kanka beş elli altı çözmeniz lazım bana. Kanka orayı rushlıyoruz mu?
Kanka ben buraya aşağı iniyorum. Gel böyle gel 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 böyle gel. Bu tarafta geliyor.
Watch out!
Adamlar solda, gördüm gördüm tepede.
Adam gördüm gel. Yüksel geri oyna.
Kanka açıktayım. Çok açıktayım. Oynayacağım da.
Gel gel kanka gel.
Gördüm gördüm burada.
Marked a location.
Onlar az önce gidenler kanka. Bu, burayı
Kanka yakın var.
Watch out!
Aşağı oynuyorlar kanka onlar.
lootlamaya gidiyorlar. Kanka tepemiz vardı bir de, bak tepeye dikkat et. Aa gördüm gördüm gördüm. Düştü kanka, düştü bir tanesi, düştü bir
Çok iyi.
Oynuyorum.
tanesi.
Oynuyorum oraya.
Watch out!
Yok,
Bir baygın daha, şuradaki de baygın.
Watch out!
bir baygın daha. Tek kaldı.
Çok güzel.
Kanka hadi oynayalım bunları.
Kaldırmasın abi, kaldırmasın, kaldırmasın.
Hadi hadi oynayalım.
Cover'lı rushlayın. Kaldırmasın, kaldırmasın, kaldırmasın.
Kanka adam şimdi her an her yerden çıkabilir ya.
Önünüzde, önünüzde, önünüzde.
Molotofu
Valla bir
Watch out!
Temiz.
Çok güzel bitti bunlar.
Temiz bro, temiz bro.
Okey.
Kaldırmış arkadaşım.
Bu M yirmi dördü var bak sen.
Şey tam kaldırıyordu. Oo kanka şakırdattırırsın. Oo yapma yapma.
Ay arka sıkıyor bana.
Yapma yapma.
Görün, görüntü alamıyorum ben.
Ha, Mutlu düşürdü birini. Mutlu düşürdü birini kanka.
Çok iyi.
Burada kanka. Bir tane de şurada var tepede.
Tamam kardeşim.
Tamam, bir scope, scope çekersek hemen oraya
<clears throat> Kanka
Kop var bende.
da oynayalım.
Ha, şey var şurada, vardı şurada ama alabileceğiniz mi?
iki dönerim. iki dönerim sana.
Üç vardı galiba orada.
Ha şurada üç var ha. Kanka iki lazım mı, atayım mı?
Yok yok, iki bende de var.
Kanka o kadar yiyorsun, nasıl ölmüyorsun ya? Şuradan biri daha. Biri daha.
Ay saat.
Kanka bu nasıl düşmüyor ya? Ay tepe bug'ına sıçayım ya.
Hmm.
Şuradakine var ya ne kadar sıktım ya.
Hmm. Aynen aynen, ben de ona sıkıyordum da.
Kanka onlar buradan gelecek.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Kanka bir evde cover alalım. Cover alalım. Bu tarafı bitirelim önce. Bunları bayağı yaraladık. Sislediler buraya, yaklaşıyorlar bize.
Marked a location.
Duvar dibinde şurada, duvar dibinde.
Gördüm onu, iniyor aşağı.
Ay aşağı iniyor, canı hiç yoktu belki de.
Kanka ona bayağı bir sprey attım da. Şuradaki çok yedi. Oğlum bu ne? Full fight ya. Göremiyorum kanka, açım yok.
Marked a location.
Şurada, şurada, şurada Furkan.
Artık orada değil o kanka, baygın o.
Oba. Kiti olan var
Gidiyor
Şu kaldı bir tek, şu
mı?
arkadaşına, arkadaşına gidiyor.
kaldı bir tek, şu kaldı bir tek.
Sol, soldan arkadaşına gidiyor.
O da baygın, o da baygın, o da baygın.
Oynuyorum, oynuyorum oraya.
Şurada, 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 şurada. Şurada kanka, şurada.
Tamam. Sağ tarafta.
Helal, helal.
Oynama artık, oynama kanka.
Nice.
Helal.
Üstümüz var, tepemiz, tepemiz, tepemiz.
Tamam, bunlardan loot çekmemiz lazım kanka.
Kanka aynen aynen, şunları bir çözelim hemen. Alırız onları da inşallah.
Nice you.
Hacı bak daha yemin ediyorum.
Bir daha bakın da adam olacak.
Daha var ya. M yediyi reload yapamadım çatışmaktan ha. Hiç vakit yoktu. <laughs> Harbi diyorum yapamadım. Oğlum, oğlum nereye şakırdattırıyorsun sen ya?
Oy ne koydum adama ha. Adam var kanka şurada.
Kaç kişi? Aa gördüm. Bir daha baygın, bir daha baygın. Bir daha baygın kanka.
Oynayalım.
Bitirdim kanka baydığımı.
Güzel, çok güzel.
Geçelim abi alana da.
Kanka şu tepeye oynayalım ya.
Hepimizi alalım abi.
Marked a location.
Oo aynen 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 aynen.
Aynen aynen aynen.
Alan alan.
Gördüm tepedeler.
İşaret at bro.
Burada.
Watch out!
Oo gördüm, tepe bug'ı var ama. Yok.
Oy düşürdüm düşürdüm.
Kanka o düşürdüğüne o düşürdüğüne gidemezsin kanka.
Önlerini keselim abi, gelin böyle. Önlerini keselim.
Gitti be, gitti be.
Gitti bile.
Tüh. Ka kanka
İki kişi de onları gitti gitti. Önleri, önlerini keseceğim buradan, önlerini
Gördüm, ben de gördüm.
Watch out!
keseceğim buradan.
kanka aynen ben de oynuyorum onlara doğru. Çok uzak kanka. Biraz yaklaşmamız lazım.
Yalnız orası çok uzak, alan alan dışı kalacak.
Burası burası iyi kanka. Aynen burası iyi.
Burası güzel ya.
Ha, sıkıyor sıkıyor.
Arabaya girmiş olabilir, arabaya girmiş olabilir.
Üf, keskini var be. Haberiniz olsun, bana keskin geliyor.
Nasıl düşmüyorum bu oğlum?
Bu arkadaşlar var, açıktalar bak.
Watch out!
Uf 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 uf.
Buradan çıkıyorlar. Bak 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 açıktalar.
Bunlar kaldı.
Oo kanka tut beni tut beni yüksel.
Oy bacana tut, bacana tut. Bacana tut, bacana tut.
Tamam, ben o iş ben de uyandırıyorum ben.
Uh uh kanka. Kanka onlar birbirlerine girdi orada. Çatışıyorlar vallahi. Aha yukarıdakiler onu vuruyor. Aha yukarıdakiler onu vuruyor kanka.
Hadi yavrum hadi.
Fırsat bu fırsat, yapıştır. Ba
Ay senin tepe bakını.
Oh yavrum benim.
Oba aldım onu.
Kanka tepe bug'ı çok.
Tamam, bu aşağıdakiler gelecek şimdi.
Aa biri çıkıyor, biri çıkıyor ona, biri çıkıyor ona.
Geliyorlar.
Enemies ahead!
Helal helal.
Çok iyi.
Baydım o sala.
Helal, çok iyi.
Helalim var, oynuyorum aşağı doğru.
Tepeden oynuyorlar.
Ben oynuyorum abi buradan.
Oynama oynama, alan geliyor kanka, oynama.
Oynama, oynama, oynama.
Alan geliyor.
Bekle, bekle kanka.
Alan geliyor.
Tamam oynamıyorum oynamıyorum.
Burada onları bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Kanka tepe bug'ı var ya. Sıkıyorsun adama gitmiyor kanka ben.
Mutlu'ya doğru gidelim kanka.
Geliyorum, geliyorum. Enerjimi fullleyeyim geliyorum.
Bana gelin aynen bana gelin.
Enerjimi, enerjimi fullleyeyim geliyorum.
Alan ya orası.
Aa geliyor, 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 geliyor.
Aa gördüm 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 gördüm.
Kanka onlar.
Onlar loot çekecek acı oradan.
Kanka aynen öyle.
Onlar orada mahzene
Yak.
Yani alan alan dışı kaldılar, alan dışı kaldılar.
girmesinler ya.
Onlar bizde kanka ya.
Aynen.
Onlar bizde.
Ben bir gördüm ama onlardan.
Kanka iki var, iki. Bak bir tanesi alana düştü. Bayıl, pardon, bayıldı, şimdi bayıldı.
Çok iyi bacanak, çok iyi çok iyi çok iyi. Öldü onlar ya.
Kanka kurtarır ama alana giderler ikisi de. Bak görürsün.
Fazla olan var mı? Fazla kit olan.
Al kanka, bıraktım.
Kitim bir tane var kanka.
Bıraktım buraya.
Heh tamam.
İki tane, iki tane bıraktım ben de.
Kanka bak onu kurtaracak Kore bayraklıydı o. Kanka arkalanmayalım ha bu arada bak var ya. Çok kötü yerdeyiz de.
Ses yok ya. Arkalansak şimdiye kadar arkalanırdık. Alan tepe, alan ucunda.
Yani abi, adamlar nerede kanka?
Killfield'ı Killfield'ı takip edeceğim.
Aa tepede adam var, tepede adam var.
Tepe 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 tepe.
Kanka çok yedi be. Al. Çok yedi, onu almanız lazım. Helal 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 helal.
Oba yedim ben de yine.
Ha biri daha var, biri daha var şurada.
Şuraya kaçtı, şuraya kaçtı.
Yok adam adam değilmiş o. Pardon, pardon yanlış info.
Şurada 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 bacanak.
Tamam kanka ben oraya doğru rushlıyorum. Arkamızda dikkat edelim ha, o ipneler bizi arkalayabilir.
Bana çok yedirdi.
Gördüm gördüm.
Ben
Temiz temiz bro. Temiz bro. Arkamıza bakalım, arkamıza bakalım o tepedekiler.
O ibneler gel geli geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Büyük ihtimal bana sıktı az önce.
Tamam kanka.
ya, yaklaşıyorum ben size. Size oynuyorum.
Şurada şurada gördüm, şurada şurada.
Tamam kanka ben tepede karşılayacağım onları.
Furkan oyna öyle tepeye, tam tepe oyna.
Tepede karşılayacağım. Sen de mutlu.
Gel amcaoğlu gel.
Aha geldi geldi geldi. Biri
Beni baydı, beni baydı. Yüksel destek et Furkan. Beni baydı, beni baydı.
temiz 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 temiz.
Tut beni abi, çok iyi.
Bıraktım buraya.
Bırak kanka onu alayım, bir tane dursun.
Şuradan aşağıdan atış geldi. Roket atar gibi.
Tamam kardo.
Gördüm adamı şurada tepede.
Gördüm. Baygın baygın baygın.
Ananı avradın oğlum. Ne biçim yedirdi bana.
Çok iyi.
Baygın.
Gel abi gel yavrum gel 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 gel.
Geliyorum kardeşim.
Raşla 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 raşla.
Yüksel kitini dön. Tamam. Bomba var mı? Bomba, molotof. Bir şeyler var mı?
Bomba molotofun bir tane var.
Boş ver bombayı gel.
At kanka. Helal. Arkadaşı nereye gitti oğlum?